Dünyayı boşlamak değil, dünyayı daha güzel yaşamak. Dünyayı güzel ile, güzellik ile yaşamak. Dünya hayatı dalgalıdır. Her gecenin ardında bir gündüz, her gündüzün ardında bir gece vardır. Değil mi? Bir elektrik akımı çizelgesi gibidir. İnişli çıkışlıdır dünya. Bunu bilerek yaşamak insan neden korkutsun? Çok mutlu olduğunda ardından bir üzüntü geleceğini bilmek insana bir hüzün verse de o hüznün arkasından da bir mutluluk geleceğini bilmek insana o derece sevinç verir. Bunu peşi sıra iman ile hiçbir tereddüt olmadan yaşanacağını bilir ise insan, yani bu geliş gidişlerin, iniş çıkışların bir seremoni dahilinde bir imanla, bir ümit ile yaşandığı takdirde ne olur? Artık o iniş çıkışlar sanki tek düze bir çizgi gibi olur. Değil mi? Yani çıktığında mutlusun veyahut güzel, ardından bir hüzün gelecek. Fakat hüznün arkasından yine bir mutluluk gelecek. Dolayısıyla sen o ikisini, iki zıttı cem edebildiğinde o zikzaklı çizgi düz olur. Tıpkı o hastanelerde insan yaşarken zikzaklı da sonra düz çizgi olduğunda ölüm deriz ya, işte ölmeden evvel ölmek de o. Ölmeden evvel ölmek nedir? Zıtları cem edip bir edebilmektir. Kesreti vahdette bulabilmektir ölmeden ölmek. Kahrın da hoş, lütfun da hoş diyebilendir ölmeden evvel ölen.